Abi. Abicigim.
Hatice.
Efendim Hasan.
Ben senin af dilemeni kabul edeyim.
Hı? Hiç hatırlamayayım af dilediğimi.
Hatice'm?
Of of.
Af dilemeni kabul edeyim ama bir hangi bir şey mi söyledim ben onu duyamadım.
Öyle olsun kocişkom. Ben de senin af dilediğini kabul edeyim.
Ben ne vakit af dilemişim senden, ne için?
Bana bakırdığın için.
Öyleyse affet beni karıcıkım. Hatice.
Hasan.
Hatice.
O vakit barışmamızın sebebiyle bunu yiyesin Hasan.
Bu ne Hatice'm?
Söyledim ya, anam yolladı pekmezli bir hangi şey, em sen ne kadar seversin hayatta.
Ne kadar severim hayatta. Hayatta sevmem ben bunu psikokay.
Atırım için ya Hasan.
Bak Hatice'm, senin hatırın için ölmüş eşeğin ayaklarını yerim ama sırf o büyücü Bedia süledi diye bunu yemem te oka.
Ah Hasan'a.